Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Ben bir sardalya alayım. Şu ne, hamsi mi? Balık yan taraftan geliyor, burada pişiriliyor. Salatamız var, soğanlı muanlı. Şurada limonu. Zehrini alalım. Güzel lan bu arada. Böyle ekmek arası 125 mi? Valla tavuk dönerle aynı fiyata ekmek arası balık yiyebiliyorsunuz. 4 tane fileto koydular. Yani yaklaşık bir 150-200 grama yakın et var, balık eti var. Bence güzel ya. Et dökülüyor her yerinden, bir de kılçığı yok. Şöyle göstereyim eti. Aç olsam yani şundan 3-4 tane yerim abi, baya güzel. Şunu söyleyeyim, ekmeği de doyurucu bunun. Ekmeği küçük ekmekler gibi değil yani, normal bir somonun yarısı kadar. Gel amca gel. Kusura bakma.
Rahatsız olma ya.
Yo otur otur amca. Ha sen bekleyeceksin mi?
Kalsın orada bekliyorum. Yanlamasına da otururum ya. Sağ ol, teşekkür ederim.
Otur otur, rahatsız olma amca.
Yok ya, rahatsız oldun mu?
Şimdi benim işim biter zaten. Video çekiyorum.
Kardeş, burada pişiriyoruz. Yarım kilo. Salatadır, ekmektir, şudur, sudur. Balığımız mı var? Balığımız var. Bey'le 10 dakika oldu tanışalı. Çok güzel sohbetim oldu. İnşallah devam eder.
Allah razı olsun amca. Gelirim yanına ya, uğrarım.
Bekle.